Doğumdan sonra bizim bir diğer değişecek konumuz da uyku ve dinlenme. Küçük bir bebeğimiz olacak, geceleri sürekli uyanacak ve o yüzden zaten uyumak bizim için biraz daha zorlu bir işlem. Doğumdan sonra harcadığımız enerji, doğum esnasında çektiğimiz ağrı, bebekle ilgilenmek, bunların hepsi uyku düzenimizi bozacak şeyler. İlk günler genelde uykusuz kalıyorlar gebelerimiz. Dinlenebilmek için gündüzleri bebeğiniz uyuduğunda siz de mümkünse uyuyun onunla birlikte. Daha fazla, daha rahat enerji depolayabilmenize yardımcı olur bu durum. Geceleri de bebeğinizle ilgilenmek için muhakkak babadan destek alıyoruz.
Tamam.
Her seferinde biz uyanıp bebeğimizi merak ettiğimiz için başına gitmiyoruz. Muhakkak babamız da bize yardımcı oluyor. Anneye yardımcı olmalıyız. Lohusalık sürecinde bu aşırı önemli bir durum. Kendi anneniz, eşinizin annesi, eşiniz bu süreçte size destek olmalı. Doğum sonrası ilaç kullanımı bir diğer önemli bir konu. Hekimimizin önermediği hiçbir ilacı kullanmıyoruz. Emziriyoruz, lohusayız, vücudumuza da yeni değişiklikler oluyor. İlaçlar bizim için bir risk faktörü. Gebelikte verilen demir ilaçları doğumdan sonra en az 3 ay kullanılıyor. 3 ay öylece devam ediyoruz. Bu demir ilacının en iyi emilimi için açken ve C vitamininden zengin besinlerle birlikte tüketmeliyiz. Portakal suyu ile birlikte aç karnına mesela tüketebilirsiniz bu demir ilacını.
Olur.
Çay, kahve, süt ve süt ürünü demir ilacının emilimini azaltıyor. O yüzden ilacı içtikten en az yarım saat geçene kadar çay, kahve, süt ve süt ürünü tüketmiyoruz. Aç karnına portakal suyu gibi C vitaminiyle zengin bir şeyle içiyoruz ve yarım saat boyunca çay, kahve, süt ve süt ürünü tüketmiyoruz.
Tamam.
Gebelikte 1-2 doz tetanoz aşısı oldunuz biliyorsunuz.
Hı hı.
Gebelikten sonra 3. dozuyla birlikte devam etmeniz gerekiyor. Muhakkak sağlık ocağından bunu takip ettirin. Tetanoz aşısı 5 doz. 3, 4. ve 5. dozlar gebelikten sonraya denk geliyor. Muhakkak olun. Tetanoz için vücudunuz tam koruma sağlasın.
Tamam.
Doğumdan sonrası cinsellik de bizim için bir diğer konu. Cinsel yaşamımızda sağlık kurabilmek için muhakkak aile planlaması gerekiyor. 6 haftalık lohusa dönemi, yani ortalama 40 güne tekabül ediyor. Cinsel ilişkiye girmiyoruz. 40 gün boyunca cinsellik bize yasak. Doğumdan sonra ilk cinsel ilişkide gebe kalınabiliyor. Gebelik ihtimali yüksek. Bunun için korunma yöntemlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü hem anne hem bebek sağlığı için doğumdan sonra 2 yıl boyunca gebe kalmamamız gerekiyor. Bu önermediğimiz bir şey.
Hı hı.
Aile planlaması için dediğim gibi danışmanlık almamız gerekiyor bu yüzden. İlişkide anne ağrı ve rahatsızlık hissediyorsa bu süreç 40 günden biraz daha uzayabilir.
İlk aylarda anne yorgunluk veya biraz anneliğe uyum çabasıyla cinsellikte isteksiz olabiliyor. Hani bu konuda biraz aile planlamasıyla babanın da uyum sağlaması gerekiyor. Biraz destek ve anlayış gerekiyor. İlk aylarda vajina bölgesinde kuruluk olabiliyor. Kuruluğu önlemek için kayganlaştırıcı fitil ve jel kullanabilirsiniz. Kegel egzersizi dediğimiz bir egzersiz var. İdrar yaptığımız bölgeyi böyle hissediyoruz. O idrar yaptığımız bölgeyi hissedin. Tutun, bırakın.
Tamam.
Tutun, bırakın. Bu Kegel egzersizini hem hamilelikte hem lohusalıkta hem gündelik yaşantımızda aklımıza her geldiğinde yapmamız gerekiyor. Kegel egzersizi doğumdan sonra da hem üreme organı sarkmasını engelliyor, hem idrar kaçırmayı engelliyor, hem de cinsel ilişki için duyarlı ve zevk almayı arttırıyor. Hamilelik sürecinde, sonrası lohusalık döneminde ve hayatınız boyunca aklınıza geldiğinde eğer Kegel egzersizlerini yaparsanız bu idrar kaçırma dediğimiz inkontinans olayını ömür boyunca mümkün olduğunca yaşamazsınız ve hamilelik sonrası da cinsel hayatınızı daha rahat sağlamanıza sebep olur, olanak tanır. Gebelikten nasıl korunacağız? Bunun için birkaç korunma aparatımız var. Sizin de gündelik yaşantınızda kullandığınız gibi rahim içi araç, RIA.
Hı hı.
Bunu doğum sonrası doğumhanedeyken taktırabilirsiniz. Doğum sonrası ilk 48 saat içerisinde veya normal doğumdan 6, sezaryandan 8 hafta sonra eğer rahim içi araçla korunmak istiyorsanız taktırabilirsiniz. Sadece progesteron içeren hormonsal haplar yöntemlerimiz var.
Hı hı.
Emziren lohusalar için uygun diyoruz biz buna. Çünkü progesteron emzirme kısmını destekleyen bir hormon. 3 aylık iğneler var bunlar için. 3 aylık iğne vurdurabiliyoruz. Deri altı implantlar koyulabiliyor. Veya sadece progesteron içeren haplar var. Gebelikten korunma hapları. Bunları kullanabiliyoruz. Emziren anneler doğumdan 6 hafta sonra bu yöntemle korunabiliyorlar. Östrojen ve progesteron hormonlarının beraber bulunduğu korunma yöntemleri var. Bunu emziren annelere önermiyoruz. Çünkü östrojen süt miktarını ve kalitesini azaltıyor. Östrojen bulunan bir hapı emziriyorsak kullanmıyoruz veya bir korunma yöntemini. Kadın ve erkek kondomları var ve kremleri var. 6. haftada başlanıyor bunları da kullanmaya. Lohusalarda vajinal kuruluğu da ortadan kaldırıyor. Aslında güzel ve kullanışlı bir yöntem. Cerrahi yöntemler var. Eğer bebeğimizden sonra bir daha gebelik düşünmüyorsanız kadınlarda tüplerin bağlanması dediğimiz, erkeklerde de sperm kanallarının bağlanması dediğimiz hem kadın ve erkek için cerrahi yöntemler var.
Hı hı.
Tüp bağlatma doğumdan sonraki ilk haftada özellikle ilk 72 saatte yapılabiliyor veya 6. haftadan sonra yapılabiliyor. Erkekler herhangi bir dönemde gidip sperm kanallarını bağlatabiliyorlar. Tam emzirme dediğimiz bir korunma yöntemimiz var. Bu Bebek 6 aydan küçükse ve anne hala adet görmüyorsa uygulanabilecek bir korunma yöntemi. Bebeği gündüz, gece her istedikçe günde en az 6 ile 10 kez emzirirsek, bebeğimizi emzirirken vücudumuzun sağladığı hormonlar bizi gebelikten koruyor.
Hı.
Ama bebeğimize ek gıda veriyorsak veya yeteri derece emziremiyorsak bu bizim için bir soru işareti. Acaba gebelikten tam korunuyor muyuz? Emin olamıyoruz. Bir de doğumdan sonra sağlık kuruluşuna başvurmanız gereken birkaç maddemiz var. Biz size zaten bununla ilgili bir broşür vereceğiz. Lohusa'da aşırı kanama varsa, bahsettiğimiz gibi saatte bir petten fazla kanamamız varsa veya bir pet kadar kanamamız varsa, şiddetli baş ağrımız varsa, nefes darlığımız varsa, bulanık görme, şiddetli karın ağrısı, fazla kasılma, yüksek ateş, titreme, idrar yaparken ağrı, yanma, aşırı halsizlik, kötü bir kokulu akıntı, dikişlerde ağrı, orada hassasiyet, yüksek tansiyon, memelerde apse dediğimiz memelerimizin kitlelerle sarılması.
Hı hı.
Bu tarz bir durum olursa muhakkak doktorumuza veya bir sağlık kuruluşuna başvuruyoruz. Kontrol edilmesi gereken durumlar. Gebelikten zaten sonra doğumdan sonra zaten sizinle görüşeceğiz. Tekrar taburculuk olurken bunların bir üstünden geçeceğiz. Sizin bize sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Şimdiden hayırlı olsun diliyorum.
Sağ olun.